Bazı aptallar da diyor ki evde döneri yap. Aylarca dondurucuda beklemiş bozuk dönerlerle evde döner mi yapacağım? Burada günlük taze, her gün taze et döner takılıyor Mariza'da. Evde daha ucuzmuş. Ucuz olsa ne olur? Marketlerde satılan aylarca satılmayan o et dönerler öyle bir kokuyor ki leş gibi. Yenecek gibi değil. Ama bu mis gibi kokuyor. Şuradaki bolluğa bakın. Abi bu parasını hak ediyor. Ben seve seve veriyorum burada. Yerken 240 lira da bedava bu ürüne. Bu kadar döneri baban olsa koymaz. Her yeri döner, her yeri lezzet. Siz gidin aylarca beklemiş, kokmuş paket döner yemeye devam edin. Ben Mariza'da yemeye devam ederim. Kimsenin aklına ihtiyacım yok. Yiyen de ölüyor, yemeyen de ölüyor. Bari lezzetiyle yiyerek ölelim.